Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Hırsız Kardeşler videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Scary Robber Home Clash'e yeni bir tane güncelleme gelmişti biliyorsunuz. Biz de dün ilk bölümünü bitirmiştik. Şimdi geldik ikinci bölümüne arkadaşlar. İkinci bölümünde şöyle Erak Solid Prank isimli görevimizi yapacağız. Bakalım başarıyla bitirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir başlayalım. Vallahi sizlerle beraber ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Evet. Bir önceki videomuzda maymunlar saldırmıştı. Onları garaja kilitlemiştik ve maymunlara getirmiştik. İki tane maymun hepsine birlikte saldırmıştı, kaçamamışlardı.
Oh, so dull around here.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Even my own face isn't entertaining now.
Evet. Ne oldu? <laughs> Vallahi dün sizi şey yaptım ha, korkuttum.
<laughs> I'm a genius. Let's beat out the summer heat and have a cool pool party.
Aa, sen, ben bir genius'ım dedi. Dahiyim ben dedi. Find something to ruin Felix swim diyor arkadaşlar. Şimdi bize ne lazım? Bu ne lan? Contract bag diyor. Aa, böyle bir şey lazım. Bakayım başka herhangi bir şey gözüküyor mu? Paramız yok zaten. Paramız olmadığı için de onu alamayacağız. Şimdi evin her tarafına didik didik bakacağım arkadaşlar. Önce dış tarafından bir başlayalım. Şöyle. Hatta garaja bir bakalım. Garaja bakalım. Garajda bir şey var mı? Bakıyorum. Aa, bu ne? Bir dakika. Çimento. Çimento buldum. Çimento buldum. Ha, Conrad çimentoymuş arkadaşlar. Tamam. Ben de o farklı olan... Oğlum lan beni kovalıyor sandı bak. Beni kovalıyor sandım. Şimdi farklı olan şey çimento torbasıymış. Şuralardan ilerleyelim bakalım. İlerliyorum şu anda. Bir dakika, telefonumu da sessiz alayım arkadaşlar. Heh, tamam. Buralarda başka bir şey var mı?
Hey, you!
Lan!
Stop right there!
Nereden gördün Felix beni? Aa, mutfaktaymış arkadaş. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Felix bırak beni ne olursun. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Dur dur dur. Ben şuradan hemen yukarıya kaçarım şimdi. Hop. Hop, görüşürüz Felix'ciğim. <laughs> Hadi gelsene. Yiyorsa buraya gel Felix. Ne oldu lan? He, artistik yaparsın işte öyle. Tamam. Oğlum bu hala koşuyor yalnız ha. Benim burada olduğumu biliyor sanki. Aa, bir saniye. Üst kata geliyor şu anda ama üst katta beni bulamayacak. Üst katta beni bulamayacak. Aşağıda farklı bir şey gördüm sanki bu arada. Evet.
You can run, but you can't hide.
Burada havuzla ilgili bir şaka yapacağız arkadaşlar. Ben buradan aşağı düşersem ölürüm, ölürüm. Bir dakika. Bize hem para da lazım. Çünkü enerji sistemimiz var. Enerjimiz biterse hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şey yapamayız. O yüzden benim dikkatli bir şekilde inmem lazım. Ama şurada enerji vardı ya, bir saniye. Ön kapının orada bir enerji içeceği vardı. Mecbur buradan aşağı atlayacağım. Bir dakika. Bir dakika. Heh, şuradan aşağı at. Aa, bir şey olmadı. Tamam. Böylece kurtulmuş olduk. Şurada bir enerji vardı. Şu enerjiyi alalım. Şu enerjiyi alalım. Şu havuza bakalım. Havuza bakalım arkadaşlar. Havuzda bir şey var mı? Bu elimdekini bir şey yapabiliyor muyum? Bakayım. Yo. Hiçbir şey yapamıyoruz. Aa, havuzun içine giriyordum.
Aa, bu ne lan? Havuzu boşaltma şeyi. Boş doldur yazıyor arkadaşlar. Tamam. Burayla ilgili bir sıkıntılar daha var. Anladım bunu ama arkada bir şey vardı. Ona bir bakmam lazım ya. Arkada bir kova gibi bir şey vardı. Daha önce öyle bir kova yok arkadaşlar. Şöyle bakayım. Aha, kova burada. Bakayım. Aa, kovanın içine çimentoyu doldurdum. Bir dakika, bunu alayım ben bir. Bunu bir alayım.
I don't know how much longer I can keep that irritating Lester around.
Find something to ruin Felix swim diyor. Bir saniye. Bir saniye. Sanki birazcık çözdüm gibi arkadaşlar şu anda. Şimdi bir saniye. Onlar ne tarafta? Aa, Lester geliyor. Lester'cığım ben bir dakika şöyle hemen kaçayım. Bunun içinden geçiyorum değil mi? Bu Lester beni yakalar şimdi.
Boss, I think there might be someone in this house.
Lester! Ah, bir dakika. Ha, tamam tamam tamam. Kaçtım kaçtım kaçtım. Bir tane yıldızımız var. Bir tane yıldızımızı kullanabilirsek ne diyor şu anda? Collect bucket diyor. Ha, bucket dediğin kova arkadaşlar. Bak kovayı al diyor bana ya.
Could have sworn I saw that kid somewhere.
Şurada bir enerjimiz daha var. Şu enerjimizi de bir alalım. Bir enerjimiz yerine gelsin. Tamam. Sen oradan çık. Ben şimdi buradan çıkacağım. Tamam, ben de buradan kaçar. Hiç böyle beni artist yapamazsın. Şimdi evin etrafından dönsem mi bilemedim ki. Evin içinde farklı bir şey yoktur bence. Diğeri ne tarafta? Diğeri de banyoya girmiş. Banyo yapıyor. Çok güzel. Ben de hemen şuradan kaçayım. Şu odaya alt kata böyle hemen komple hızlıca bakmak istiyorum.
Boss, I think there might be someone in this house.
Ya beni bir sal artık ya. Beni bir sal artık Lester.
I could have sworn I saw that kid somewhere.
Oh be, Lester'dan kaçmayı başardım. Lester'dan kaçmayı başardım. Pasta var. Pastaya bir şey yapabiliyor muyum? Bir daha bakayım. Lan! Kovam gitti. Lan oğlum kova gitti. Arkadaşlar kova gitti. Collect bucket diyordu. Allah, hepten yanlış yaptık. O pastanın üstüne döküyordum. Pastanın üstüne döktüm arkadaşlar. Haydi buradan parayla alabilirdik ama başka kova var mı ki? Bir dakika, başka kovalar var mı? Kova vurmam lazım. Bir saniye, kova lazım. Acil kova lazım bize. Lan oğlum pastaya da çimento dökmeyiz ya. Bir dakika, burada kova vardır. Kesin vardır. Burada hadi lütfen kova olsun. Lütfen kova olsun. Bakıyoruz. Allah yok. Vallahi yok arkadaşlar.
Wee!
Lan kova boşa gitti. Gerçekten kova boşa gitti.
Wee!
Bak o da orada eğleniyor şu anda. Bir saniye. Üst kata da bir bakalım da hızlıca. Eğer üst katta da bir kova bulamazsak oyuna restart atacağım. Restart atacağız. Oğlum ya böyle bir şey olamaz ama. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Kova var mı? Bakıyorum. Ya, aha. <laughs> Felix orada banyo yapıyor. Felix orada banyo yapıyor. O zaman biz de şu tarafa girersek. Yok arkadaşlar, biz o kovayı zor buluruz. Biz o kovayı zor buluruz. Bu arada kova satılıyor mu? Bir bakalım. Bir bakalım kova var mı? Bucket bucket. Kova varsa sıkıntımız yok. Aa, slime diyor. Bucket var mı? Bucket. Bucket yok mu ya? Nasıl olmaz ya? Her şey var, bucket yok arkadaşlar. Şimdi son kez karşı tarafa bakacağım. O da orada da bir kova bulamazsak Şurada.
Boss, I think there might be someone in this house.
Bir daha boss'cum beni bırak. Beni bırak, beni bırak. Burada var mı? Yok arkadaşlar. Oyunu restart, hemen geliyorum.
Glass of water now!
Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim. Bu sefer halledeceğiz. Bu sefer halledeceğiz. Merak etmeyin. Her şeyin yerini öğrendim. Mantıksal olarak ilerlediğimizde her şeyi mahvedeceğiz şimdi. Her şeyi mahvedeceğiz derken yani bunların ağızlarını bunları mahvedeceğiz. Şimdi çimentomuzu alalım. Çimentomuzu aldıktan sonra gidiyoruz. Şimdi arkada kovaya koyacağız. Kovaya koyacağız. Bakalım. Şimdi kovaya koyduktan sonra ben bir şey yapayım. Evin içine hiç bakmaya gerek yokmuş. Gittik pastaya döktük ya çimentoyu. Şunu koy bakalım. Tamam, bunu koyduk. Bunu koyduk. Bunu al. Tamam, bunu aldık.
Lester!
Şimdi şeye doğru gidelim bakalım. Havuza doğru.
Lester! God, where is that nitwit?
Lester, Lester diye bağırıyor bak. Sen orada bağırmaya devam et, ben seni mahvedeceğim, merak etme. Ben seni mahvedeceğim. Şimdi buraya geldikten sonra. Aha, çıktı. Tamam, bunu buraya koy. Aa, bir dakika. He, ıslatıyoruz. Şimdi ne diyor? Tamam. Empty the pool diyor. Pool'u boşalt diyor. Pool'u boşalt bakalım. Oh, bütün suları aldık. Şimdi ne yapacağız? Ha, kovamız buradaymış. Korktum kova nerede diye. Şimdi kovayı alalım. Kovayla buraya dökeceğiz sanırım.
<laughs> That pea brain is holding me back.
Heh, dök kovayı.
Boss, can we watch some cartoons?
Oh. Havuzun altını full taş yaptık. Full taş yaptık.
Pretty please?
Güzel. Şimdi şurayı da bir halledelim. Aç tekrardan burayı. Bir dakika, aç bunu. Tamam. Suyu doldurduk. Güzel güzel güzel. Başardım galiba. Bu sefer başardım galiba. Run diyor. Tamam. Kaç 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 kaç. Oho, işte bu kadar kolaymış ya. İşte bu kadar kolay. Hiç evin içine girmeye bile gerek yok arkadaşlar.
Boss, there might be someone in this house.
Sen gel gel. Beni yakalarsın, merak etme. Kesin beni yakaladın şu an bak. Bak şu an yakaladın. Ne oldu? <laughs> İşte bu.
Hey, get ya.
Başardık arkadaşlar. Başardık ya. Kesin başardım. Tamam. Haydi. Çık git buradan. Terk et burayı. Terk et burayı dostum. Gidiyor gidiyor. Tamam, gidiyor gidiyor. Sorun yok, sorun yok. O ne lan? Burada hiçbir şey gözüküyor. Felix şu anda havuz başına doğru gidiyor galiba. Felix'cim ilerle. İlerle dostum. İlerle. Tamam. Felix ilerlediğine göre Lester o tarafa gidiyor mu? Lester da gidiyor. Tamam. Tamam tamam. Havuza doğru gidiyorlar. Ben şuradan bakarım ya. Niye oradan bakıyorum ki? Şuradan gözüküyorlar. <laughs> Gel gel. Gel gel. Yüz. İyi yüzersin orada. Ben hazırladım sana havuzunu. Aha.
<laughs> Wee!
Bak nasıl yüzüyor. Vıy vıy. Aha. Haydi Felix. Haydi Felix. Yaparsın. Güzel bir atlayış bekliyorum senden. Bak nasıl el sallıyor. Hop. Bunlar nasıl hırsız ya? Bu eve iyice yerleştiler. Allah. <laughs> Kafasını vurdu. Kafasını vurdu. İşte bu. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan dev tıklayabilirsiniz. Sonra çok videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Güncellemenin de sonuna geldik.